Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur, şu an Biraz Sohbet isimli kanalımdasınız. Değerli dostlar, geçen hafta çok güzel bir film izledim Netflix'te. O filmden size bahsetmek istiyorum ve o filme benzeyen filmlerden ve birkaç da hayatla ilgili bazı şeylerden bakalım neler var görelim. Değerli dostlar, şimdi normalde günlük hayatımızda başımıza hepimizin gelen şeyler oluyor. Böyle garipsediğimiz, çok farkında olmadığımız ama böyle düşünce ulan harbiden ha dediğimiz şeyler oluyor. Bunlardan bir tanesi mesela hepimiz yaşıyoruz büyük ihtimalle. Markete geldiğimizde iki tane kasa oluyor sağda solda ama hangisine gideceğimize karar veremiyoruz. Şimdi sağdaki kasa mı soldaki kasa mı diye böyle tereddütte kalıyoruz. Ee, bazen kasadaki kişi işlem yapıyor mesela. Diyoruz ki sağ kasa, tam oraya yanaşıyorsun, diyor ki diğer kasa, bu kasada şey yapmıyorum, öteki kasaya gitmemiz lazım. Haydi sol kasaya geçiyoruz. Bu yüzden dolayı ben her markete girdiğimde kasada biri de olsa şaşırıyorum. Yani böyle bir tereddüt oluyorum. Yani diyorum ki acaba soldaki kasa mı sağdaki kasa mı diye. E, bu ilginç şeylerden biri başıma gelen. Sizin de geliyor mu bilmiyorum yani. Bir tane de olay asansörler denk geliyor. Genellikle bizim apartmandaki asansörde. Şimdi bizim asansörümüz biraz eski asansör. Yani diyelim ki siz beşinci kattasınız. beşe bastınız, tam yukarı çıkarken sıfırdan gelirken asansör bir de üçüncü katta üçe basarsa asansör üçte duruyor. Yani ilk önce basana gitmiyor yani. İlk önce kim bastıysa tuşa o kata gitmiyor. Şimdi mesela ben beşe basıyorum. Asansör geliyor, biniyorum, sıfıra basıyorum o sırada ya da sıfırdayken yani dışarıdan geliyorum. En çok orada oluyor. Dışarıdan geldiğimde asansöre biniyorum, beşe basıyorum, üçte de basıyorlar o sırada. Üçüncü kata gelince böyle bekliyorum kapının açılmasını. <laughs> Üstümü başımı düzeltiyorum falan. Kapı açılıyor. Merhaba, üst kata çıkıyorum diyorum. Aa, tamam deyip kapatıyorlar. Bunu çok yaşıyorum böyle. O başka kattan çağrılınca, orada durunca böyle içeride siz çıkıyorsunuz ya böyle sürpriz ben buradayım <laughs> gibisinden bir şey oluyor. Keşke asansörler, tabii yenilerde öyledir de bizim asansörümüz de öyle olsa. Hangi kata bassak ona doğru gitse ama olmuyor her zaman. Geçen gün bir tane vitamin hapı, yani vitamin tableti böyle suya atınca eriyenler var ya, onlardan içeyim dedim. Bir şey fark ettim, o yani atıp tableti bardağın içine beklemiyoruz. Yani gidip işini yap, ondan sonra gel iç, değil mi? Ama öyle değil. Bir baktım o tabletin erimesini bekliyorum. İnşaat izlermiş gibi. En üste çıkmasını bekliyorum. Üste kaldı şimdi hadi o eridi, erise diye bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Son ana kadar bekliyorum. Ondan sonra içiyorum. Ya sen bilim adamı mısın? Ne gözlem yapıyorsun orada? Yani bırak sen işini hallet, bitir. Yani bir on dakika sonra gel iç. Ama yok, illa onu bekleyeceğim. Gözleyeceğim böyle. Allah Allah, tablete bakıyor. Eridi lan. Yukarı çıkıyor. <laughs> Öyle bir garip. Şimdi değerli dostlar, geçen hafta bir tane film izledim. İsmi Çarpık e, Çizgiler. Türkçe'ye çevrilmiş aslında. E, Tanrı'nın ça- e, Garip Çizgileri, Çarpık Çizgileri mi ne? İspanyol filmi olması lazım sanırım. Çok güzel bir filmdi yani bence uzun zaman sonra izlediğim bu tarz filmlerden böyle yenisi. Tabii klasik konusu var. Şimdi hastaneye giren bir kadın var. Bu kadın gizli bir dedektif. Aslında gizli bir dedektif değil. Bu özel dedektif gizlice hastaneye giriyor. Kendini hasta olarak tanıtıp hastaneye giriyor. Orada yaşanan bir cinayet çözmeye çalışıyor ama film boyunca Kadının gitgelleri, yani izleyiciye böyle diyorlar ki kadın doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor. Gidip geliyoruz, gidip geliyoruz. İçindeki flashbackleri de öyle ayarlamışlar ki yani sizi çok güzel böyle yanıltıyorlar. Filmin son anına kadar kadın gerçek mi söylüyor yoksa gerçekten aklı karışık mı onu anlayamadık. Filmin sonunda da çarpıcı darbeyi vurdular. Bence güzel film, Netflix'te yayınlandı. Çarpık Çizgiler isminde izleyebilirsiniz. Güzel bir film değerli dostlar. Size önereceğim ikinci film Zindan Adası. İlla ki bunu e, izlemişsinizdir, biliyorsunuzdur yani. Film çok güzel. Bu filmde de izleyici ikilemde bırakılıyor filmin sonuna kadar neredeyse. Filmin sonunda bile yine hala tam karar veremediğimiz bir film. Çok güzel. Leonardo DiCaprio, kimdi diğer oyuncu? Mark Ruffalo ve Ben Kingsley oynuyor. Üçü de çok iyi artistler. Bu filmde insanın dediğim gibi kafasını karıştıran, film boyunca Allah Allah ya doğru mu acaba yanlış mı şeklinde e, sizi ikilemde bırakan bir film. Fractured diye bir film var. E, Türkçesini acaba bir bakalım ona. Fractured'in Türkçesi neymiş hocam? Kırık isminde. Bu da güzel bir film. Ailesiyle e, yolculuğa çıkan bir adam var. Yolculuktayken kızlarını böyle bir kaza geçiriyor. Kızlarına bir şey oluyor ve tomografi falan çekilmesi lazım. Hastaneye götürüyorlar kızlarını. Ama kız ortada kayboluyor. Adam bir garip hallere bürünüyor falan. Yine film boyunca bizi ikilemde bırakan çok güzel bir yapım. İzlemenizi tavsiye ederim. Yani müthiş değil ama güzel bir yapım. E, eşimle beraber izlemiştik. Buradan da ona selamlarımı gönderiyorum. <laughs> Bir tane daha film var yine. Eli diye. Çok ilginç bir film bu. Ben öylesine açmıştım. Bakayım derken çok hoşuma gitti. Bu bir konuya çok farklı açıdan yaklaşmış. O yüzden çok hoşuma gitti. Şimdi e, garip bir hastalıktan muzdarip bir çocuk var. Bu çocuk yani çözüm yok. Bir hastaneye yatırıyorlar bunu. Hastane değil, özel bir klinik gibi bir yer. Ama film sizi böyle e, şok edecek bence. Yani sandığınızın tam tersi bir şey çıkacak diye düşünüyorum. İzlemelisiniz. Onu çok da konuşmayayım ki spoiler olmasın. Eli mutlaka izleyin. Yine klasik bir film var. Çok müthiş. İzlemediyseniz yine. K-Pax. K-Pax benim çok sevdiğim film. Yani izlemekten e, bıkmadığım, çok izlemeyi çok sevdiğim film. Yine eşimle beraber bu filmi izlemeyi çok seviyoruz. Şimdi Prot isminde esrarengiz bir adam ortaya çıkıyor. Davranışlarından dolayı bunu diyorlar ki Allah Allah bu sıkıntılı bir adam ya. Bunu biz psikiyatrik kliniğine yatıralım. Yatırıyorlar, adam bir garip garip konuşuyor. Ben uzaylıyım falan diye. Yine film boyunca ne yapıyoruz? İkilemde kalıyoruz. Evet, doğru çocuklar. <laughs> Film çok iyi. Bence mutlaka izleyin. Yani izlemediyseniz bu filmi izlemeniz lazım. Yani ortamlarda dolaşamazsınız. Bak sorarlar K-Pax izledim. Hayır, Allah belanı versin derler yani. Yine klasiklerden bir tanesi Akıl Oyunları. Aslında kendisi e, ünlü matematikçi John Nash'in hayatını anlatan, oradan kesitler al- alan bir film. John Nash çok ünlü bir matematikçi, çok güzel. Matematik dünyasında çığır açan bir teoriye e, imza atıyor. Fakat John Nash'in de aklı karışıyor. E, bunu da biz de e, filmde vermeye çalışmışlar. Bu biraz daha biyografik, yani otobiyografi olduğu için sizi ikilemde bırakmaz ama yine de ikilemde olacağınız yerler olacak. E, çok güzel bir film, mutlaka izlemesiniz değerli dostlar. Evet, bu haftalık benden bu kadar. Böyle kısaca hem birkaç fikrimi, hayatta yaşadığım bazı şeyleri hem de izlediğim filmleri sizlerle paylaşmak istedim. Yeni videolarda görüşürüz gari. Hadi bakalım, let's go.